Dur.
Ama
İp oynuyoruz, ip.
kötü bir sorun var.
Evet.
Oyuna çıkma için e, Lighthouse'a dönmemiz gerek ki biz de Lighthouse'a döndük.
Oo, baştan. Aa.
Ana!
Heyecanlı yerinde kalmışız.
Dönmüyormuşuz ya.
Ay!
Allah anne. Dur gelmedi zaman atlayacağım. Tamam mı?
Yukarıda da var, evet.
Onu diyorum işte.
Allah!
Aa, kulaklık bozuldu.
Ay, ben maviyim galiba.
<laughs>
Ya niye heyecan yapıyorsun?
Anne.
Ah. Kenarda dur.
Kulaklığım çıkmış.
Kenarda dur, gelecek yer.
Ay, seni de getirmişim. <laughs> Anne, iyi ölmeler sana.
Hayır, oraya kadar gelmiyor.
Gelmiyorsa iyi günler. Görüşürüz annem. Oh! Yanlışlıkla geçtim.
Ne olacak şimdi?
Ta, ta.
Aa.
Anne olmuyor.
Aa! <laughs> Üstünde mi durmamız gerekiyor acaba?
Lan.
Gitsin şu.
Kötü ruh. Anne ipi doladı.
Eyvah. Ah! <laughs>
<laughs> Cere, ben onu unutmuşum. Ceren'den Ceren Limon. <laughs>
Ya ben mavi olmayı beceremedim ya. Değişelim.
Heh.
Tekrar merhaba.
Tekrar videoya hoş gelmediniz. Hoş geldiniz. Anne. Toçiki toçiki toçinki. Olmuyor ya. Sen beni izliyorsun hala. <laughs> Ya. Anne o ne? <laughs>
Bence tek başımıza bir olalım. Kardeş olalım.
Sür.
Olmuyor.
Sen bana bin.
Olmuyor.
Üçgene basılı tut.
Hoppa.
Ah, süpersin.
Anne ben parkur... <gasps>
Aa,
Gördün mü sen onu?
görmemiştim.
Ben buldum sandım.
<laughs> Ay, her yerde var ki.
Nasıl geçeceğiz buraya? Tutunca ip de yok. İlla
Olmadı.
öleceğim deme illa ya. Yedi ben onu.
Ayrılalım. Bence sallanacaksın.
Sallanacak yer yok anne. Bir yardım et. Çek.
İpini çekecektim. Sen hemen atladın.
Ben çekiyorum ya. Çekemiyorsun. Niye oradasın? Anne ben atlayacağım ama. Anne ben buldum, gel.
Nasıl?
Tırman. Bak şimdi. Sen burada tut beni, ben sallanıp buraya atlayacağım.
Tamam.
Tuttum. İn aşağı doğru şöyle.
Sakın.
Bırak dedim de.
Ha.
Tuşa bası tutmayı. Bırak. Çek kendini.
Bekle. Hepsi çok fena.
Oy, başardın.
Başardık.
E nasıl geleyim? Oo.
Aa, onu döndürüp içinden mi geçeceğiz acaba? Yok.
Buldum be anne, sen döndür.
Dönmüyor annem, bu kadar.
İnemiyor muyuz? Heh, iniliyor. Sen döndür onu. Ay, gidilmiyor. Yukarıdakini döndürsen yanlış taraf.
Dönmüyor. Diğer tarafa mı?
Evet. Benim olduğum tarafa doğru. Yap bir dene.
Yaptım, bu kadar oluyor.
Ha dönüyor. Bak şimdi bana dönmesi lazım. Bana bakması lazım.
Olmuyor işte o. Bu da bu kadar gidiyor.
Anne öksüreceğine arasana.
Anneciğim düşünüyorum. Bak olmuyor.
Tal öyle. Atlayacağım işte. Anne çok döndürdün ha. Atlıyordum. Döndür bana. Dönmüyor mu? Hadi çok azıcık. Olmuyor.
Ah! Oluyordu.
Tırmandı. <laughs>
Nasıl tırmandın?
Anne dolanmıştı ya. Ben de oradan çektim kendimi.
Ha. Ya.
Yaparım. Anne çekme beni. Aynı şey yapacağız gene. Ne yaptım ben? Ne yapmıştım?
Hiç hatırlamıyorum ki.
Tırmanmıştım. Dolanacağım bak şimdi. Bir kere üste geçtim. Hep geçebiliyorum. L bir. L bir.
Geri geliyor ki hemen.
Ee, ben nasıl yaptım ya? Arkadaşlar videodan izlesek mi çektiğimiz video var ya. Anne orada kalsın o. Hatırladım. Döndür. Sen bu tarafa döndüreceksin onu. Bu tarafa doğru itecek. O boru.
Çıkamam ki şu an ben boru oradayken.
Anne ne ittiriyorum oraya o zaman? Getiriyorum ben. Git. Heh. Ben bunu kendime getireceğim. Nasıl çıktığımı hatırladım. Anne daha çok döndür. Bütün gücünü ver.
Düşmeyecektin. Ah, aferin.
Ee... <gasps> Oli oli tatlı da benden hadi bir şöhret ey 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 tatlı da benden hadi bir hadi bir şöhret ey.
Oğlumla başardık.
Ay!
Aa!
<laughs> Hadi. Al. Yanlış yaptım, ben gideyim. İnme sakın anne.
Sen çekiyorsun beni. Borular mı ittirilecek acaba?
Hebele hübele.
İttirilmiyor. Ay, yağmur sesi ne kadar güzel.
What? Ne?
Aa, alttan gidiliyormuş ya.
Bak benden sonra bak nereye gittik daha geziyoruz. E, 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 geziyoruz.
Yumak.
Biz niye kendimize arkadaş bulamadık, ortalara gezdik? E, e. Oyun burası bizim için herhalde. Oyun, anne ne? Ne tutunuyorsun? He, atlama için. Miu. Çekenler. Miu. Miu. Buldum.
Aa, yukarıda. Çok sallayacaksın kendine, uzat ipini.
Buldum dedim ya.
Çok sallayacağım.
Olmadı. Oluyordu. Anne ipimi...
Sana mı tutundum yine?
Evet. Neden yapamıyorum diyorum ben de.
Döneceksin, tam tur döneceğim bence. Heh, öyle.
Böyle yapıyorum zaten.
Dön tamamıyla. Dön, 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 dön. Heh.
Oh, nasıl böyle kesilmiyor ipler olmuyor yani. Oyun saçmalığını da ben işte.
Ee, işte oyun bu.
Biu. Ya arkadaş olalım, gezdir bizi edin yani.
Ay kuşlara bak. Çok güzel.
Kaç yıl geziyoruz. Oh be, seslendik. Ah. <laughs>
Su var değil mi? Çok az.
Bala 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 bala. <laughs>
Orada kim var?
Ana çocuklar, saklananlar. Saklanan var ya, oradan adamlar geçiyordu. Onlar bunlar. Onlara benden bahsedecek dedim atmana. Atmana bakmana. Bırak beni. Anne. Ne tuttun beni?
Sen çekiyorsun beni.
Evet.
Onlara
Hadi dolandık mı?
<laughs> Gel tırman.
<laughs> Çöpün üstünden mi atlayacağız? Şart mı?
Evet şart. Hop. No what?
Sallanacaksın orada, sallanacaksın. <clears throat> Evet.
Sallanacağım mı? Salt.
Vur kafanı duvarlara, duvarlara. <laughs>
Bu mesafedeyken ben yaparım ya.
İşte sandalyeye çarptığın için yapamıyorsun. Ha.
Hani
Allah.
evde küpleri çözemiyorum ama bunu çözüyorsun.
Çantayı bakıcısının olduğu yerine mi annesini çözüyor?
Baba. Baba. Videodayız. Baba.
Aa burası ne? Yanlış yerden gidiyoruz.
Ay ben gitmişim oralardan gezmiş. Ay biz kendimizi insan sanıyoruz anne.
Merdivenden çıkamıyoruz.
Var. Anne şurada sallanmak için ip var.
Gördüm gördüm.
İlla beni mi kullanacaksın?
Evet seni kullanıyorum.
Oyuncak mıyım? Hadi. İttir anne.
Ben seni iktireyim. <laughs>
Anne dur ben de yardım edeceğim. Hadi. Takın takın.
Öyle olmayacak. Üstüne atlayacağız. Atla.
Ha dur kenarına biliyorum.
Üstüne atla. Geri gelecek o şimdi, o zaman zıplayacağız.
Anne.
Olmadı.
Hadi bir daha yapalım.
O zaman iktirelim, karşıya iktirelim. Üstüne çık. Çık.
Hadi oldu. Anne kendine iyi bak.
<laughs> At.
Allah
İktir. İktir, çoğalt, hızlandır. Sen önünde arkasında iktir beni. Aa! <laughs>
<laughs>
Allah geliyor. Kafama kafama geliyor.
Ya.
Atladık.